Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir oyunla sizinle birlikteyim. Bugün Pokemon Unite oynuyoruz. Pokemon Unite ne derseniz, Pokemon Unite MOBA türünde bir oyun. Yani League of Legends, Mobile Legends, Bang Bang, Arena of Valor gibi bir oyun. Bu oyunların eskiden, bu oyunun ilk, bu türün ilk çıktığı zaman şöyle çıktı. World of Warcraft'ın Frozen Throne diye bir oyunu vardı. Versiyonu. Orada böyle geliştiricilerin, senin benim gibi amatör insanların çıkardığı bir tür bu. Nasıl çıkardı? Oyunun içinde şey vardı. Harita yapma özelliği vardı World of Warcraft'ta, Frozen Throne'da. Orada adam Defense of the Ancient diye, yani kısaltması Dota diye bir oyunu çıkardı. Bu türün ilk çıkış yeri o. Sonra bütün dünyada kastı kavurdu zaten. LoL çıktı, işte Dota 2 çıktı, gelişti Dota, Mobile Legends çıktı, bilmem ne çıktı vesaire vesaire. Bu Pokemon Unite'da yaklaşık 2 ya da 3 sene oldu diyebilirim çıkalı. Yani yanlış hatırlamıyorsam ilk çıktığından biraz birkaç ay sonra başlamıştım. Pokemon Unite oynamamın sebebi hem eğlenceli hem de ben bu oyundan para kazanıyorum. Nasıl kazanıyorum derseniz arkadaşlar, burada mesela Mobile Legends Bang Bang'de atıyorum, insanlar lige göre para vermiyor. Hep kostüm istiyorlar. Kostüm fazla hesaplar para ediyor. O kostüm fazla olmasa da para yatırman demek. Yani hiçbir şey fark etmiyor. Pokemon Unite'de lig para ediyor arkadaşlar. Bu oyunda ben lig şöyle başlıyor. Acemi'den başlıyor. Ondan sonra Acemi, Süper, Veteran yani kıdemli, Ultra, Master diye gidiyor. En yükseklik Master. Master'a çıkarıyorum hesabı. Master'a çıktığınız zaman 1200 puanla başlıyorsunuz. 1200 puanla başlıyorsunuz. Ha, oyun kaybederek puanınız düşüyor tabii ki. Oyun kazanırsanız da yükseliyor. Ben çok hesap sattım. Bu oyun ilk çıktığında hesaplar tabii doğal olarak değerliydi. 90 dolar falan ediyordu bu Master hesaplar, yani ustalık ligi hesaplar. Sonra 55 dolara düştü, 40 dolara düştü, 35 dolara düştü vesaire vesaire. Şu anda 30-35 dolara falan satılabiliyor Master hesaplar. Ben bu oyunu şu an kayıttayız değil mi?
Evet, kayıttayız. Ben bu oyunu uzun zamandır, yani aylardır oynamıyorum. Neden diyeceksiniz. Şimdi kanalımı takip eden arkadaşlar bilir. Benim evim, oturduğum ev Artvin'in bir dağ başı köyünde. Burada kablolu internet bile yok. Biz Superbox kullanıyoruz. Direkt baz istasyonundan çeken bir modem. Kablosuz. Şimdi bu oyunda şöyle oluyor. Yüksekliklere çıktığınız zaman oyun yükseklikte fazla insan olmadığı için seni gidiyor abi Çin serverına atıyor mesela. Çinlilerin serverında oyun oynamaya çalışıyorsun Asya'da. Ne oluyor? Bu da senin pinginin artmasına, lagının artmasına, oyunun donmasına sebep oluyor. Şimdi atıyorum sen kardeşim İstanbul'da yaşıyorsun değil mi? Fazla böyle bir sorun yaşamazsın. Neden? Çünkü internet hızlı. Ama ben yaşıyorum. İnternetim yavaş. Şu an bu liglerde bu hesap yeni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi acemi yazıyor. Bu liglerde şey olmuyor. Oyuncu sayısı fazla olduğu için yakın çevreye atıyor. Sıkıntı olmuyor donma kasma. Ama yüksek liglerde oluyor. Ben de şöyle düşündüm. Master'a kadar kasıp 35-40 dolara satacağıma kıdemliye kadar kasıp 15 dolara 20 dolara satarım diye düşündüm. Tekrar başladım oyuna. Şimdi oyunu gördüğünüz gibi BlueStacks'te oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyorum. Daha güzel oluyor. Daha zevkli oluyor. Şu an konsolum yok. Nintendo Switch'im. Biraz para biriktirince alacağım onu da zaten. Şimdilik BlueStacks'te oynuyorum. Ha, bu oyunu size güzel bir haberim var arkadaşlar. İlle bilgisayara BlueStacks'e ihtiyacınız yok. Telefondan da oynayabiliyorsunuz. Mobile Legends vesaire gibi. Play Store'a Pokemon Unite yazarsanız çıkar. Şimdi oyunla ilgili biraz bilgi vereyim. Mesela şu an bu hesap 6 seviye. Arkadaşlar oyunda 5 tane Pokemon'unuz olması lazım dereceli maça girmeniz için ve seviye 6 olmanız lazım. Ben yeni 6 oldum. Çok fazla sürmüyor zaten. 3-5 maça 6 level oluyorsunuz. Ondan sonra direkt başlıyorsunuz şeye. Nedir onun adı? Ranked'a, dereceliye. Burada oyunun içinde diğer MOBA'ların hepsinde olduğu gibi şey yok. Oyunun içinde item alma diye bir şey yok arkadaşlar. Oyunun içinde eldeki eşyalar var. Mesela şu an ben şu ikisini aldım. Kas bandıyla yaylım ateşi fuları aldım. Bunları Pokemon'lara takıyorsunuz şuradan. Cinderace'le kasacağız arkadaşlar. Jungle kendisi ormandır.
Böyle 3 tane item takabiliyorsunuz buraya. İtemlerin özelliklerini daha sonra anlatırım. Bu itemler gördüğünüz gibi şu an bir seviye. Bunu 30 seviyeye kadar aç çıkarabiliyorsunuz. Oyun size önce şu bölmeden arkadaşlar bir haftalık 3 tane itemi 30 seviye yapma şeyi veriyor, hakkı veriyor. Bir tanesini almışım burada ama bu 9. seviyede basabiliyorsunuz bunları karakterlere. Bu iki tane daha şeker alacağım. Bir haftalık bunları kullanacağım. Bir haftada zaten bir iki günde zaten ben ulaşacağım kasmak istediğim lige. Sonra burada arkadaşlar şunlar var. 30 yazıyor görüyorsunuz. Bunlar da bir haftalık değil, ömür boyu iteminizi 30. seviye yapıyor. Ben bunları kullanmayacağım. Bir haftalıkları kullanacağım. Ondan sonra zaten gördüğünüz gibi 14. seviye gerekiyor sonuncuyu almak için. O kadar da beklemek de istemiyorum. Hesabı satarken de kolaylık olur. Yani. Şimdi hesap açarken dikkat etmeniz gereken şeyler şunlar. Telefonunuza yüklediğiniz zaman, Play Store'da indirdiğiniz zaman yeni bir sıfırdan Gmail oluşturmanız lazım. Gmail ile kayıt olup oyuna başlamanız lazım ki Gmail ile beraber satasınız. Ha, burada dikkat etmeniz gereken püf nokta şu. Gmail hesabı kurarken 1. Kurtarma e-postası eklemeyin. 2. Kurtarma telefon numarası eklemeyin. Çünkü daha önce başıma geldi. İlk yaptığım zaman siteye koydum. 55 dolardan adam çekti şeyi, hesabı. Para askıya alındı. Bir iki kullandığım site gereği bir iki gün sonra veriyordu parayı. Ondan sonra adam dedi ki ben dedi hesaba giremiyorum dedi. Ondan sonra neden dedim? Benden iki faktörlü doğrulama istiyor dedi. Ondan sonra o kurtarma e-postası ve kurtarma telefon numarası adama sıkıntı yarattı. Hesabı satamadım. Adamın parasını geri verdim vesaire. Hesabı satabileceğiniz sitelerde ben playerauctions.com, doğru okuduysam bilmiyorum. Playerauctions.com diye bir site kullanıyordum. O saçma bir politikası var onun. Bu dediğim olay, demin anlattığım olay. Yani ben şey yaptım. Ceza yedim oradan. Bana ceza verdi. Cezanın sebebi de şu. Ya ben anlayamadım cezayı niye yediğimi daha doğrusu. Çünkü adamlara ben adamın parasını geri verdim. Hesabı geri aldım öyle bir aksilik olduğu için. Bana ceza vermişler 3 dolar. Ya kardeşim 3 dolar bir şey değil dedim. Ödeyeyim tamam dedim. İlk önce şey dedim, hesabımdan kesin dedim. Yok dedi, hesabınızdan kesemeyiz, 3 dolar yatıracaksınız. İyi dedim, yatırayım. Nasıl yatıracağım? Ödeme metodu söylediler. Baktım 3 tane ödeme metodu var. Üçü de Türkiye'de kullanılmıyor. Yurt dışında bir akrabam da yok şu an.
Player Auctions'u bıraktım. İki tane site önereceğim. En popüler site g2g.com. G2G. G2G, evet. g2g.com. Diğer sitede u7buy.com. Bu siteleri kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir maça girelim arkadaşlar. Maçın içinde göstereyim. Bugün bir sıkıntı var bunda. İnternetim iyice mi kötü? BlueStacks'ten mi oluyor bilmiyorum. Böyle bekletmez normalde beni. Bu ekranda. Demin de oldu aynısı. Sunucuya bağlanılıyor diyor. A hatası diyor. Tamam, düzeldi. Şimdi burada arkadaşlar yukarıdan dereceliği seçeceksiniz 6 level olduğunuzda. Şuradan başlatımıza basalım. Basamıyoruz. Oyun dondu. Niye böyle oluyorsun ya? Heh, basmış kendi. Arkadaşlar BlueStacks'te klavye mouse'la da oynayabilirsiniz ama ben gördüğünüz gibi kolla oynuyorum. Kolun ayarlarını kendim yaptım. Burada tuşları görebiliyorsunuz, ekranda gözüküyor. Şu hazıra bastık. Basamadık daha doğrusu. Allah Allah, bugün niye böyle oluyor ya? Bak bizi atacak maçtan ha. 10 kere bastım hazıra. Atmadı herhalde. Dur bakayım. Tamam, güzel atmadı. Şimdi reisimizi çekelim. Şuradan yol seç diyelim. Merkez bölge diyelim. Orman. Merkez bölge orman oluyor arkadaşlar. Genelde şöyle oluyor. Bazı e-sporcular değişik taktikler yapıyor ama genelde orman şöyle gidiyor. Solaya iki kişi, bota da alt ve üst koridora ikişer kişi gidiyor. Şu an arkadaşlar 3 itemden bir item takılı görüyorsunuz. Bu da 30. seviye değil, 1. seviye. O yüzden şu an karakter çok güçsüz. Güçsüz ama diğer oyuncularda da fazla item yok. Bak hepsinde bir item var. Bunlar da yeni oyuncu tabii. Yeni oyuncularla eşleştiriyor seni. Ama şöyle bir şey var. İtemleri takınca her türlü avantajdayız. Onlar da item taksa bile. Mesela adam tank olursa tamam eşitlenirsin ama adam senin gibi hücumcu. Ondan sonra fazla bir şey yok. Tanklığı yok. İtemin olursa daha hızlı kesersin. Gerçi o da seni hızlı keser ama neyse, itemler her zaman iyidir. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan tekme skillini açıyoruz. Düz yürüyoruz. Buradan duvardan atlıyoruz. Buna vurmaya başlıyoruz.
Ufak bir A tuşunun yanında B tuşu var arkadaşlar. Onu ben şey yaptım. Aktif ettim. Ayarlardan aktif edebiliyorsunuz. Mesela atıyorum boss kesiyorsunuz oyunda. Ondan sonra adam geliyor. Şey yapıyor. Senin otomatik adam otomatik adama dönüyor. E sen boss'u kesip çaldırmamak istiyorsun adama. Ne oluyor? Bu sefer boss'u çaldırıyorsun adama vururken. O yüzden bu tuş önemli arkadaşlar. Alttan da Wild Rift reklamı çıkıyor. Wild Rift'te de bir BlueStack'e yükledim. Hiç oynamadım. Telefonda oynadım biraz ama. 5 level olduk. Arkadaşlar oyunda item diye bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Sadece seviye atladıkça skill açabiliyorsunuz. Şimdi şu Pikachu'yu bir yiyelim. Hiçbir şey yapamaz çünkü düşük elo arkadaşlar. İnsanlar oynamayı bilmiyor. Gördüğünüz gibi gayet rahat düz vura vura kesiyoruz. Şöyle kestik. 2'de 2'mizi attık. Şu ananas mıdır nedir? Bunlar can dolduruyor. Ne olduğunu hala çözemedim. Şöyle tuşa basarsanız şu bir gitsin. Tuşa basarsanız buraya puan basar. Normalde ilk oynadığınızda tuşa basılı tutarsanız puan basıyor. Ben onu ayarlardan tuşa bas olarak değiştirdim. 7. seviyede Cinderace 3. gelişme formuna ulaşıyor. Şuradan tekmeyi seçiyorum arkadaşlar. Adama atınca şöyle mini stun veriyor adama ve atak speedinizi arttırıyor. Diğer açmadığım skill de futbol topu atıyor ileri doğru. Ondan sonra biraz damage atıyor ama ben bu skill'i daha çok seviyorum. Yerden tekme gelişince, yani LB'deki ikinci skill gelişince de şey yapıyor arkadaşlar. Bir ileri doğru atılıyor. İlk saldırınız adamın hareket hızını yavaşlatıyor. Diğeri de, ay yanlış yere atladım. Diğeri de şey yapıyor. Basıyorsun şöyle bir kısa bir süre, çok kısa bir süre, yarım saniye gibi hasar almıyor. Yetenek veya skill hasarı almıyor. Bu kaleyi kapattık. Kalelere puan basmak oyundaki amaç arkadaşlar. Hani kill falan önemli tabii kasılmak açısından ama en çok puanı basan kaleye kazanıyor arkadaşlar. Oyun sonu zaten göreceksiniz puan sıralamasını. En çok puanı basmak oyundaki amaç. Bu canavarları kesince arkadaşlar şey doluyor. Yetenek Unite hareketi çıktı. Bakın arkadaşlar, ulti bu. Ondan sonra ona basınca şey, pardon. Canavar kesince Unite hareketinin dolum süresi azalıyor. Yani azalıyor dediğim kalıcı olarak değil. Tek tek basımlık azalıyor. Sonra bir daha kesiyorsun, bir daha azalıyor vesaire vesaire. Yukarıda boss var. Herkes oraya gitti. Biz lafa daldık. Unuttuk boss'u.
Ya bu elo'da oyun kaybetmemin imkanı yok. Veteran'a kadar hiç kaybetmeden çıkıyorum zaten. Kıdemli ligine kadar. Zaten sonra bir ultra kalıyor. Ultra'yı da bitirdikten sonra ondan sonra master oluyorsunuz. Satıyorsunuz. Ha. Çok iyi oynayamazsın oyunu. Ben mesela internet tip nedeniyle kıdemli de satmayı düşünüyorum. Sen de çok iyi oynayamazsın. Hani herkesin her şey yeteneği olacak diye bir şey yok. Farklı yeteneklerim vardır hayatta. Sen de gidersin Veteran'a kasıp 15 dolara koyarsın, satarsın. Bugün 600 lira para ediyor. 1-2 günde kasarsın. Anladın mı? Satılım olayı şöyle. 2 güne satılan hesabım da oldu. 3 haftaya satılan hesabım da oldu. Biraz şans işi o. Ya 3 haftaya satılsın. Ne olacak ki? Sen o satılana kadar bir iki hesap daha kasarsın. Onlar da satılır. Şey düşünme yani. Bir tanesini almadan diğerini almazlar diye düşünme. Belli mi olur? Alırlar. Lafa da daldık, çok iyi oynayamadık ama gerek yok zaten çok iyi oynamaya. Bu en düşük ligdeyiz şu an yani. Ben en yüksek lig oyuncusuyum. O yüzden burası çok rahat benim için şu an. Ultiyi de göstereyim arkadaşlar. Şu an gösterecektim ama adam 3'e bölündü. Yanlış atmayayım diye. Şunu attım. Ulti de böyle arkadaşlar. Ulti attıktan sonra saldırı hızı geliyor arkadaşlar. Bu bildiğim kadarıyla bütün Pokemon'larda oluyor. Hani bütün Pokemon'lar ulti attıktan sonra saldırı hızı kazanıyor diye biliyorum. Tabi her ultinin de kendine göre bir özelliği var. Ha, burada Pikachu varmış. Ulti attı ama hiç işlemez. Level'ımız yüksek çünkü. Normalde tek atması lazım Pikachu'nun. Cinderace'de bir ultiyle. Ama ne oldu? Biz çok kastık. O kasamadı. Tek atamadı. Oyun güzel arkadaşlar. Zevkli. Ve para da kazanabilirsiniz anlattığım yolla. Hesap satarsınız. Hem zevk alıp hem para kazanırsınız. Tuşa sürekli basmanıza gerek yok şöyle gösterdiğim gibi. Basılı tutarsanız da maksimumuzda vuracaktır. Vurmaya devam ederken vurma skillini kapatmadan vurmaya devam ederken skill'de basabilirsiniz. Böyledeki maçlar sıkıcı oluyor çünkü çok kolay oluyor. Biraz zorlanmak iyidir. Ay. Şimdi şu Regieleki'yi aldık arkadaşlar. Bakın bir boss gidiyor yukarı doğru. O kaleye girince top basarken basma süreniz sıfırlanıyor. Hani böyle bastığın an basıyor gördüğünüz gibi.
Aşağıda bir boss var. Bakın 10 saniye yazıyor yukarıda haritada. Görün onu. O da şey yapıyor. Defans falan veriyor bildiğim kadarıyla. Atak veriyor, defans veriyor bir süreliğine, geçici süreliğine. Nereye kaçıyorsun ya? Kaçabileceğini zannetti. 4'te 4 attık ama hiçbir önemi yok arkadaşlar. Böyle dediğim gibi en düşük elo çok kolay yani. 5 yaşındaki çocuk bile bu elo'da 4'te 4 atar. Şunu bir keseyim aradan. Altta gördüğünüz gibi 50 puanda 50 puanımız var. Yani 50 puanlık yerde 50 puanımız var. Bunu bir bassak iyi olacak. Gidip basalım. Puan basınca oyunu kazanıyorsunuz dediğim gibi. Şuna bakın, 2 tane vurdum öldü bir skill'le beraber. Çok kastık çünkü 15 level'ız. 15 level son zaten bu oyunda arkadaşlar. Gelin bakalım. Biraz daha puan basalım base'e. Puan bastığımız zaman kaleler yıkılıyor görüyorsunuz ama base yıkılmıyor doğal olarak. Çünkü base de yıkılsa puan farkı açılamaz daha fazla. Sabit kalır. O mantıkla base yıkılmıyor arkadaşlar. Bunlara bir ulti. Kalabalıklar. Şimdi ben 95 doğumlu olduğum için bu oyun bu Pokemon çizgi filmi bizim çocukluğumuzun efsane çizgi filmiydi. O yüzden ayrı bir zevk alıyorum oyundan. Ay, puan tablosunu görelim. 625 puana 99 puan, 311 puan basmışız, 26 öldürmüşüz, 5 asist almışız. Bu oyunda ölüm sayınızı yazmıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yapmışlar. Başka anlatacağım bir şey, başka da bir şey kalmadı. 7. seviye olduk. Güzel. Şöyle sağda solda ödüller var. Parlar zaten böyle. Şimdi göstereceğim. Ödülleri toplarsınız. İşte kırmızı nokta çıkıyor ödüllerin sağında, üst köşesinde. Bak burada da kırmızı nokta var.
Ne olduysa bugün geçiş ekranlarında donuyor. Oyunun içinde donmuyor ama ilginç. Bir modeme res atsam düzelir belki. Pokemon'ları da şuradan alıyorsunuz arkadaşlar. Gene dondu. Ne güzel. Kanser edecek bu bizi. Şu yukarıda gördüğünüz sarı altın parasıyla sadece Pokemon alan arkadaşlar. Eldeki itemleri falan almayın. Çünkü biletle alınabiliyor eldeki itemler, health itemler. Buradan türünüze göre, bir saniye yanlış oldu. Türünüze göre hücumcular var işte burada, Pokemon'lar. Çok yönlüler var, allrounder. Bunlar dövüşçü demek. Hızlılar var, bu assassin demek. Savunmacı, tank zaten destekte destek. Hücumcu da şey gibi düşünün. Böyle LoL'deki şey gibi. AP karakterler gibi düşünün ama AD karakterler de var tabi burada. Health itemleri arkadaşlar, eldeki itemleri şuradan göstereceğim. Şu pazar arabasına basıyorsunuz. Şu turuncu çantaya tıklıyorsunuz. Gir diyorsunuz. Eldeki eşyalar var burada. Burada itemler var gördüğünüz gibi. Burada mesela sarı altın gözüküyor. Bir de bilet gözüküyor. Bu sarı altın çok zor birikiyor. Bunu da sadece Pokemon harcayın. Şu biletlerle bu itemlerden alabilirsiniz. Hangisini nasıl alacağım derseniz itemleri okuyabilirsiniz. Mesela Cinderace için Muscle Band, kas bandı aldım. Yaylım ateşi fuları aldım. Bir de Scope Lens alacağım. Biraz bilet eksikliği var. Muscle Band ufak bir can dolduruyor ve saldırı hızını ve hasarı arttırıyor. Şu yaylım ateşi fuları 3 kez vurunca sonra saldırı hızını artıyor. Scope Lens de kritik vuruş arttırıyor. Sen mesela oynadığın Pokemon'a, sevdiğin Pokemon'a göre nasıl item dizeceğim dersen Google'a mesela yaz. Ne yaz? Pikachu item build yaz. Zaten çıkar Pokemon Unite direkt. Çıkmazsa Pokemon Unite Pikachu item build yaz mesela. Sitelerde gözüküyor zaten. Şuradan mesela altın paramız gelmiş. Toplayalım. 500 altın para gelmiş. Güzel. Bereket versin. Şuradan ne gelmiş? Ha, bunlar da arkadaşlar bu rozet mi, nişan mı, ne diyeyim artık bilemiyorum. Bunlar daha sonradan oyuna eklendi. Bunları da göstereyim hazır video uzamışken. Pokemon güçlendirme amblemleri yazıyor. Buraya girdiniz arkadaşlar. Mesela burada Pokemon'un bir gücünden eksiltir, bir gücünü arttırır. Mesela ne diyor bu? SP diyor. SP can demek. Artı 30 SP arttırır. Savunmayı eksi 3 şey yapar diyor. Azaltır diyor. Burada Pokemon'a göre dizeceksiniz. Mesela örnek bizim Pokemon'umuz Cinderace. Ne vuruyor? AD hasar vuruyor. Ne vurmuyor? Yetenek gücü vurmuyor. O yüzden mesela burada şey var mı?
Bak. Bu özel savunma azaltıyor. Dur bir dakika. Mesela atıyorum Cinderace'e dizilecek en güzel amblem özel saldırıyı azaltıp saldırı gücünü arttıran bir amblem olabilir. Mesela bende şu an az amblem var. Ondan sonra mesela dediğim gibi Cinderace o olabilir. Mesela Pikachu AP yeri olduğu için yetenek hero'su düz vuruşları çok önemli olmadığı için AD hasarı kısıp yetenek gücü arttıran amblemler dizebilirsiniz. Şurada da şöyle ödüller var. Bunları da 2 dakika toplayalım. Bu arada siz de görmüş oluyorsunuz. 2 dakika dedik, 5 dakikaya çıktı toplama. De haydi açıl ya. Üf. Tamam. Bunları da aldık. Arkadaşlar Pokemon'ları hangi Pokemon alacağınıza bakmak için önce ya YouTube'dan izleyin ya da şuraya geldiğiniz zaman mesela atıyorum Charizard. Şuraya basıyorsunuz. Burada antrenman bölgesi yazıyor arkadaşlar. Buna basın. Antrenmana girin. Pokemon'un yeteneklerini falan bakın. Beğenirseniz alın. Diyeceklerim bu kadar. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer beğenip abone olursanız kanalıma sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.